Pro Gamers'tan herkese merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün sizlerle Clash of Clans oynayacağız arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Tabii yanımda kimse yok, size hoş geldiniz diyorum. Ben bu oyunu bilgisayardan oynayacağım. Bir program sayesinde, yani mouse görürseniz nasıl mouse yapıyor demeyin. Ve bu program beğenenleriniz vardır. Yorumlara eğer isterseniz ben size yorumlara atarım yani. Programın şeyini isterseniz size yorumlara atarım. Yani ve oyunda yeniyim. Oyunda yeniyim. Daha aslında bir video çektim. Hatta bakın gördüğünüz gibi bastım şeyleri. Ama video sıkıntılı oldu ve yani sesim çıkmadı ve o yüzden videoyu yeniden yapmak zorunda kaldım. Şimdi bir savaş yapalım. Ondan sonra şöyle zaten bu kısa bir video olacak. Ön izleme gibi. Ön izleme demeyeyim de. Yani çünkü oyun bayağı önce çıkmış. Ön izleme demeyelim de hani kısa bir video. Bunun devamı tabii ki de gelir. Abdullah, İso falan, Ahmet, onlar da yüklerlerse klan savaşları falan filan filan yaparız. Bir dakika, ben küçük bir ayar yapacağım. Evet arkadaşlar, geldim. Lütfen kusura bakmayın, bir ayarlara baktım da. İsterseniz direkt bir savaşla başlayalım. Ondan sonra şöyle küçük küçük köyümüzü gezdiririm ben size. <laughs> Şaka yapmıyorum. İşte küçük bir şey yaparız. Bu arada arkadaşlar ben oyunda yeniyim yani fazla oynamadım. Eğer benim yani böyle taktik maktik vermek isterseniz verebilirsiniz çünkü ben fazla bilmiyorum. Vermekten de hiç çekinmeyin. Yani sizi çok güzel dinlerim. Mesela bir tane daha yapayım. Ah, yapma. Bir dakika, hemen geldik. Evet arkadaşlar, lütfen kusura bakmayın. Bilgisayarda oynadığımda öyle oluyor bazen. Bu eşleşme bu dedim de para da az kalıyor. Geçen de işte para az kaldı. Dikkat etmemişim. Sanırsam buna saldıracağım ben ya. Buna saldıracağım. Şimdi bakalım şuralarda buralarda bir yerlerde var mı? Yoksa şuradan şu barbarı vallahi şöyle saldım. Ha, çok güzel. Okçuları da şöyle koyduk. Şöyle koyduk. Tüm küçükler konuşlandı. Şehir binası mı deniyor? Şehir merkezi böyle bir şey işte. Neyse, onun 3. seviye yükseltiyorum. İşte geçen yani olmayan videoda yükselttim ama işte sesim çıkmayınca ve video kendinden durunca bir şey yapamadım. Bir şey yapamadım ve şu anda sesim geliyordur. Bunu da devamlı atacağız. Yani bunu diyeyim. <laughs> Şu anda bizim Ya Clash of Clans'ta şöyle bir şey var arkadaşlar. Yani insan böyle hemen yükselesi geliyor. Yani bütün oyunlarda böyle stratejik oyunlar insan yükselesi geliyor ama işte yükselemiyor insan. Aslında bak bunun mantığını beğendim bak. Bunun mantığı gerçekten güzelmiş. Bunun mantığı gerçekten güzelmiş. Duvar öyle olmuş, ben öyle yapmamıştım. Hep bir dahakine ben de öyle yapacağım. Aslında bunlar ganimetler tabi az da. İşte başarının kilidi açıldı. Tatlı zafer. 300 XP. Ha, gelmiş bir tane ödülü isteyelim. 5. Bunlar, ha bu arada taşları biriktirip bir şey alacağım, inşaatçı alacağım. Bütün arkadaşlarım öyle yapıyor. Yani kısa bir video dedim. 8 dakikası var. 12 saat var. Sanırsam 4. Bunlar da 500'müş. Bu ödülleri işte açtık açtık açtık. Şey olacak. Ama ben şu köyü şu adam gibi yapacağım çünkü adam bayağı güzelmiş. Ben böyle yapmamıştım. Çünkü buralardan girebiliyorlarmış herhalde. Tam emin değilim. Şimdi şunu şöyle yapalım. Yani böyle girerler ama ne yapayım yani. Şu anda 10.000 lira istiyor ama 20.000 falan. 20 istiyor. Yani bunu da benim bildiğim o bayağı çok istiyor. O yüzden yani şu anda arkadaşlar aranıyor biliyor mu onu bilmiyorum hiç. Küresel falan diyor ama yani gerçekten hiç bilmiyorum. Mesela arayalım. Şu benim bir tane çarımda inşallah çıkarsa onu bulabileceğim. Acaba büyük mü yazdım? Neyse bir dakika. Kral XX. Aha, yazıyormuş lan. <laughs> İşte tabii mutluluk başı beraber oyun fazla oynamadım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. <laughs> Gittim ben kendisimi arattırmaya başladım. Saçma sapan bir şey oldu ama neyse. İşte <laughs> acaba asker bassam mı yoksa bitireyim mi videoyu bilemedim. Neyse arkadaşlar fazla da kısa olmasın, o yüzden size gel küçük asker daha bir savaş daha yapalım, ondan sonra videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Gittik Pro Gamers yazdık oraya. <laughs> Pardon şey. <laughs> Oğlum ya. Bunlar profilim.
Kahramanlar şunlar, şu herhalde barbar kral. Şu okçu kral. Az biraz bunu. Bu da büyücü, hiç bilmiyorum büyücü ama da işte yıldırım herhalde. Şunlar şey, şu ejder. Şu PK en güçlü herhalde. Şu ejder, şifacı çok iyi ama gerçekten çok iyi. Şunu bilmiyorum, bu domuz binici herhalde, bu Valkyrie, bu golem, bu da bu büyücü sanırsam. Şu da atıcıymış, yeni gelmiş herhalde. Çünkü nerede yaşıyordu? Savaş günü. İşte bakın böyle şunu <laughs> ben aslında şeyde yaptım. <laughs> Söyleyiverin. İşte şu ikisini videoda yaptım ama olmadı. İşte böyle oldu. Ben istedim yani sıkılmasın ve video daha fazla uzamasın. Ben asker olsun, ben tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Çok az kaldı askerler, hemen oluyorlar. Bundan iki tane, bir tane kaldı. Şöyle merak ettim ama işte dev var. Dev neye saldırıyor? Öncelikle hedefi şeymiş. Savunmaymış mesela. Barbar'ın sanırsam her şey diyebiliyorum. Bir dakika, evet her şeymiş Barbar'ınki. Okçun duvarlar. Acaba bunlar da mı savunma? Evet, bunlar da savunma ve bunlar savunmayı çok güzel etkiliyor. Acayip şekilde güzel etkiliyor. Ben bunu çok seviyorum balonu. Büyücü Pekka. Pekka kaç vuruyor falan? Oho. Süresi 45 dakika. Yuh. 45 dakika bunu bekleyeceğiz. İşte o yüzden gelişmek istemiyorum arkadaşlar. Ama gelişmek de istiyorum ama istemiyorum. <laughs> Öyle düşün. Bunu eğitimlerimize yarım saatmiş. Ejder. İyi ya işte şunlar ne güzel 25 saniyede 20 10 saniyede oluyorlar. Çok güzel oluyor. Şimdi sanırsam olmuş dolmuş hepsi. Bir saldırı daha yapalım 50'ye. Bunu geç. Bu çok az. Ne 50 25 x falan. Yok yok. Hem ama şeylerden de biraz güçlü gibi. Buna saldıracağım ya ben. Şeyim de yok fazla. Topçu ama acaba değer mi? Bu. Yok ya, bence buna da. Buna saldırmam. Ah, saldır lan. Ha manyak.
Hadi be. Niye şuna saldırsanız siz ne? Lütfen şuna gidin ya. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar ben o kadar fazla bilmiyorum. Şu topçuyu halletmezlerse %100 alamam. Yapma işte ya. Yapmayın ya. Şuna saldırın. Hadi hadi şuna saldır. Hadi hadi aslansınız siz barbarlar hadi. Tamam abi. %100 aldık. Ama bir tane kaldıysa alamadık. <laughs> Sanırsam alamadık. Bir yıksak yeter. %43'ün altından bir yıldız alıyorum. Yani 3 yıldız alamasam da yüzde, oho. Abi hadi yıkıverin. Ben şurada topçu gördüm. Şu ikisini gördüm. Biraz daha iksir toplamayı deneyeceğim. Biraz daha iksir toplamayı deneyeceğim çünkü iksirim az. Bu okçuları beklesek zaten ayvayı yeriz yani. <laughs> Saçma sapan ya, şurayı görmedim abi ben. O okçuları da oraya koydum, onlar oraya çıkınca hani belki oraya şey yapmaz diye düşündüm. Hadi ya, hadi kırıver okçu. Bir seviye lan barbar var. Hadi bir de şuna. Aa, tamam iş bitti. Zafer ama yine %58 zafer hasar vermişiz. Yani bizde kaldı. İşte böyleydi arkadaşlar. Bunu 3. seviye yapıyorum. Daha çok Clash of Clans videosu istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yani lütfen videoyu beğenin. Yorumlarınızı atmayı unutmayın. Önerebileceğiniz şeyler varsa yapmayı unutmayın. Ve kanalımıza abone oldurtmayı unutmayın. Ve olmayı ve oldurtmayı unutmayın lütfen. Oyunların keyfini çıkarın. Sağlıkta kalın. Hoşça kalın. Yeter ki oyunda kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.